Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün buraya bütün minişlerimi aldım. Ee, küçük minişlerim şurada kaldı. Çünkü küçük minişleri dizmek gerçekten çok zor olduğu için e, tam katmadım buraya. Çünkü gerçekten şunu yapınca, şunu böyle yapınca bütün minişler pat, patikütü patikütü hepsi düşmeye başlıyor. Ondan onları bugün bu gruba almadım. Benim tam altmış bir adet minişim var. altmış bir tane minişim var. Ee, buraya da ancak elli tanesini falan koymuşumdur muhtemelen. Ee, orada da bilmem bir on tane, on değildir de yani. Yani buraya kaç tane koydum bilmediğim için oraya da bilmiyorum. Ondan çabucak başlayalım arkadaşlar. Benim en az grup olduğum miniş galiba beyaz ve siyah miniş. Ee, şimdi hemencecik başlayalım. Sarı gruptan. Bunu ben daha yeni aldım arkadaşlar. Bu benim şimdiki yeni minişim yani. Burasını simlemiştim. Arkasında simgesi var. Burada da köpek miniş var bir tane. Bunu galiba birisi bana hediye olarak almıştı arkadaşım doğum günümde bana. Gerçekten çok tatlı bir miniş. Bütün videolara katmaya çalışıyorum bu minişi. Bu koala miniş. Ben bunun kafasına bir lastik geçirerek bunun buna bir şey yapacaktım. Böyle bir taç yapacaktım. Ve oldu da böyle. Ama gerçekten çok böyle kayıyor ara sıra. Şöyle düzelteyim. Allah'ım ya. Heh. Böyle bir koala miniş arkadaşlar. Klasik L P S miniş yazıyor. L P S. Burada bir şanslı minişimiz var arkadaşlar. Şurasında tüy var. Kamera bulanıklaştığı için gözükmüyor olabilir. Şöyle. Arkadaşlar, videoda böyle uğraşmayı hiç sevmiyorum. Heh. Böyle bir balık miniş. Tövbe tövbe. İşte böyle bir balık miniş, anladınız siz. Burasında bir tüy var. Çok tatlı bir balık miniş. Şuraları da fosforlu. Bu bir fil miniş arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı. Burnu çok gerçekçi. Şöyle burnuna bir şey kaçmıştı.
Tatlı bir fil miniş. Hmm. Tamam. Bu da hamster miniş düşündüğüm gibi yani. Hamster miniş diye biliyorum ben bunu. Bunu da arkasını göstermedim. Kafası simli, burnuna bir şey kaçmış göremediniz galiba. Aa, çıkarmışım, tövbe tövbe. Bu bir hamster miniş. Arkadaşlar bu miniş çok eskiden almıştım gerçekten. Ee, bunun diğer setini, yani bunun diğer şu şöyle çıkmıştı bunlar bana. Şöyle. Bunu boyadım ben. Ben değil de arkadaşım boyadı galiba. Ben çok sinirliyim için. Ya bu çok tatlıydı ama olsun yani de hala saklıyorum, çöpe atmadım. Onu çöpe atarsam çünkü ölürüm galiba. Bu çok tatlı. Bunun adını da koymadım. Belki diğer videolarda koyabiliriz beraber. Şöyle koyuyorum. Ve son miniş olarak limon arkadaşlar. Bu da bir fener balığı miniş. Gözünde şöyle küçük bir şey var. Arkadaşlar bu, burayı tanıtım dört dakika olmuş. Yuh yani. Hemen hızlı hızlı geçiyorum. Yeşil taraftan kelebek miniş. Kelebek miniş. Kelebek miniş. Kelebek miniş. Tamam. Burayı tanıttık. Uzay miniş. Balık miniş. Sinek miniş. Ne olduğunu bilmediğim sütlaç. Beyaz tarafa geçiyorum. Ee, ayı miniş. Fare miniş. Kedi miniş. Nehir neden bunun diğer serisini buraya katmadın diyorsan bunun diğeri yok bende. Tövbe tövbe. Buraya sen neden geldin? Vanilya. Vanilya adını koydum. Kedi miniş, kedi miniş diye biliyorum. Köpek diyenler de var YouTube'da. Bunun eşi yok bende arkadaşlar. Neden diyorsanız da burada buraları e, fosforlu. Ben bunu arkadaşımın evine giderken yerde bulmuştum şansıma da. Herkes kızmıştı bana, demişti ki Nehir arıyordur birisi Nehir, ama ben mücadele etmedim ve bu miniş bende kaldım. Ondan koyalım. Şimdi en çok olan taraf şurası olabilir. Buraya en sona bırakacağım. Aslında burayı çabucak tanıtabilirim. Kelebek miniş. Burayı uğur böceği miniş. Kuş miniş. Kedi miniş. Kafasını boyadım.
Balık miniş. Marshmallow köpek miniş. Kızılcık balık miniş. Çilek. Çilek işte ayı miniş diye biliyorum. Çiçek onun kardeşi, çileğin kardeşi. Tilki miniş. Uzay. Tövbe tövbe. Uzay. Uzay miniş. Balık maymun. Hemen. Ha, kedimi inşallah atmıştım. Siyah tarafa geçtim. Kokarca. Kokarca. Kedim. Çünkü telefon bana bir uyarı verdi. Ondan bu kadar çok hızlıyım arkadaşlar. Kahverengi tarafa geçtim. Zıp zıp. Kanguru miniş. Tavşan miniş. Kap ay salyangoz miniş. Tilki miniş. Lama miniş. Çikolata köpek miniş. Ee, bunun aslında bir tarafı yok buralarda. Ondan bunu kahverengiye kattım. Şeffaf kertenkele miniş. Fok balığı miniş. Kedi miniş. Biraz şey gözüküyor olabilir. Yeşil gözüküyor olabilir. Bunu çünkü bir kez şey kullanmıştım. Ah. Kanguru miniş. Diğer kanguru minişin şeyi. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bım bım çiki çiki bım bım bım. Bım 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 bım.